Cibi tap tip cip cibi tap tip cip cibi tap tip cip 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 cip. Müttefik misin abi yoksa ittifak mı? Her gün belli değil. Giden geçenin hali. Yollarda görüyorum bazen de talih. Talih gibi olmadı. Gününün dali. Dali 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 dali. Müttefik değil mi yoksa ne hali? Haline bak be ne güzel gülüyor. O zamanlar eskide kaldı artık beni bana sövüyor. Müttefik misin ittifak mı? Müttefik eskiden ama şimdi değildik. İllegal hayatlara şahit olursun belki. İllegal hayatlara şahit olursun belki. Memleket Kırklareli, memleket Kırklareli. Herkes soyunur belki de nali. Bir ev gördüm uzakta baktım içine. Bir resim var görüyor ne gördüm ben. Gördüm belki den içine baktım. Bu nasıl bir resim? Belki de talip. Talip talip, talipten talip. Uzakta bekleyen müthiş bir talip. Gördü herkes belki bir günden. Kendine bakmış her günün dinden. Don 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 kara don don. Abi bu da artık nali. İnsandır bir halinden, insandır iki halinden. Üçüncü atlarsa dünya biter tarihten. Tarih tarihler, kara talih tarihler. Geri gelir balikler, gidip gelir tarihler. Herkes gider o kalır, geri giderler tok kalır. Geri gelirler aç kalır, ekmek bulamaz aç kalır. Ekmek bulamaz aç kalır. İnsanlık hali tok kalır. Herkes izler o kalır. Maç izlerken sanki dona kalır. Fenerbahçe Göztepe sorusunu izle. Bir güzel çakta dünyayı temizle. Temizle temizle süpürgeyle temizle. Kalbini aç ve bütün herkesi temizle. Aç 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 aç. Zindan olmuş kalbim. Artık her zaman kendimi böyle talip. Talip, talipleri sattım. Sakla sakla. Herkes saklamış artık dünyanın haline.